Erdemli'de yapmış olduğu çalışmalarla örnek muhtar olarak bilinen Doğan Çiftçioğlu, beraberinde Tabiye Mahallesi azası iş insanı Emircan Var ile birlikte mahallesinde üniversiteyi yeni kazanan ve hali hazırda üniversite eğitimine devam eden öğrenciler için kahvaltı programı düzenledi. Erdemli'de Marnel Kafe'de düzenlenen buluşmaya yaklaşık yetmiş öğrenci katıldı. Mahalle muhtarı Doğan Çiftçioğlu, mahallesinde yirmi öğrenci üniversiteye yerleşme başarısı gösterirken, geçmiş yıllarda üniversiteye girenlerle birlikte öğrenciler aynı sofrada buluşarak hem tanışma hem de kaynaşma fırsatı bulduğunu söyledi. Doğan Çiftçioğlu amaçlarının gençleri bir araya getirmek ve aralarında güçlü bir bağ kurulmasına vesile olmak olduğunu söyledi.
Bir araya gelip birebir ilgilenmek istiyorum. Bu benim hep hayalimdi zaten, gençleri bir, birlikte bir araya getirip gelecek dönem için bunları hazırlamak, gelecek yıllara hazırlamak, ülkenin çeşitli yerlerine dağılacaklar, birbirlerine mahalleden gidenlere yardımcı olmaları, gelen öğrencilere yardımcı olmaları, ee, herhangi bir sorunları olduğunda beni abi gibi, bir baba gibi, amca gibi bilmeleri, bana dertlerini anlatabilmeleri. Benim amacım bu. Yani birbirlerine de destek olurlarsa başaramayacakları bir şey yok. Şu anda biliyorsunuz Gazze'de e, İsrail e, iki milyar Müslümanın e, arasında her türlü şeyini, e, zulmünü yapabiliyor. Ve Müslümanlar çok dağınık olduğu için, bir araya gelemedikleri için herkese restini çekiyor. Ama e, bir araya gelirsek bu bizim sadece küçük bir topluluk örnek olması için e, İnşallah Erdemli'ye de, Erdemli'de topluluk olacak, ülkede topluluk olacak, Müslüman aleminde topluluk olacak. O zaman her şeyin üstesinden geliriz. Evet, maaşımızı veriyoruz. Onlar için hiçbir şey değil o maaş bölündüğü zaman. seksene yakın öğrencimiz oldu şu anda. Ee, ama en azından ayda bir çıkabileceği, yani bir restoranda gidip yemeğe, yemek yiyebileceği bir harçlığı oluyor. Ee, mahallemizden de bazı insanlar I B A N'larını veriyorum. Fitresini, zekatını vermek isteyen olursa direkt hesaplarına çocuklarını atıyorlar. İhtiyaç sahibi öğrencilerimizi sıraya alıyoruz. Öncelik onların. Hem öğrencilerimiz orada biraz daha nefes alabiliyorlar. Bir aracı olabiliyorsak ne mutlu bize yani.
Gayet iyi bir etkinlik. Gerçekten çok mutlu olduk. Kaynaşmamız için, yeni insanlar tanımamız için çok iyi oldu. İnşallah böyle etkinlikler devam eder.
Nur Kavak. Ee, Antalya'da okuyorum. Üniversite öğrencisiyim. Bu etkinlikten de çok memnun kaldım. Yeni arkadaşlar edindim. Kendi aynı mahallede olup tanımadığım insanlarla arkadaş oldum. Sohbet ettik, kahvaltı yaptık. Benim için güzel bir deneyimdi.
Öncelikle çok teşekkür ederiz Doğan amcaya bu güzel kahvaltıyı e, bizlere sunduğu için. Çok güzel kaynaşma imkanı bulduk. Bir sürü arkadaş edindik. Çok teşekkür ederiz.
Muhtarımızın düzenlediği kahvaltı, kahvaltı organizasyonuna geldim. Görmediğim, e, eskiden tanıştığım bir sürü arkadaşımı görme fırsatım oldu. E, yeni tanıştığım insanlar da oldu. Çok memnun kaldım bu organizasyondan.
Muhtarlığımızın organize ettiği bu kahvaltıda yer aldık. Muhtarlığımıza yapmış olduğu bu kahvaltı organizasyondan dolayı teşekkür ederiz.
Tabiye Mahallesi'nden geldim. Hepimiz Tabiye Mahallesi'nden geldik. Bu dönem seçilen Doğan amcamızın bu etkinliği hepimiz için bir aslında birlik beraberlik için yepyeni bir umut ışığı oldu. Şöyle söyleyeyim, hani biz hem şu an hem bundan yirmi yıl sonra birbirimizin arkasında duracağız, birbirimize sürekli destek olacağız, sürekli bir network oluşturacağız. Ve Doğan amcaya da ayrıca teşekkür ediyorum. Bize bu etkinliği yaptığı için, birbirimize tekrar kaynaştırdığı için çok içten teşekkür ediyorum.
Yani işe, işe alımlar olacak vesaire herhangi bir şey olduğu zaman yani.